Merhaba arkadaşlar. Bugün size kızımın odasından açılış yapıyorum. Salla sen anneciğim. Sen bebeğin üstüne ne koydun öyle? <laughs> Ördek mi koydun? O da mı uyuyor? O da mı uyuyor anneciğim? Şu odanın halini size hiç ellemeden direkt gösteriyorum bakın. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi yerler. Bunu şu bu dağınıklığı şu görmüş olduğunuz şu <laughs> küçük insan var ya, şu küçük insan. <laughs> İşte o yaptı. Bütün bu dağınıklığı. Seni şikayet ediyorum. Sen yaptın. Bütün bu dağınıklığı sen yaptın. Birlikte bu odayı temizleyeceğiz. Güzelce bir toparlayacağız, düzenleyeceğiz, sileceğiz, süpüreceğiz. Çünkü evin şu an en dağınık odası bu oda. <laughs> Hala dağıtmaya devam ediyor. Öncesinde bir ayılayım dedim. Bütün kahvesi yaptım. Ben bunu bir içeyim. Sonra görüşeceğiz. Şimdi ben renkleri koydum böyle çamaşır makinesine. Onları bir yıkayayım. Deterjanımı koydum, yumuşatıcımı koydum. Bu arada şu yumuşatıcıyı da göstereyim. Geçen bitenler videosunda bunun pembesinden bahsetmiştim. Çok güzel diye. Mavisini deneyeceğimi söylemiştim. Şimdi mavisini ilk defa deniyorum. Yani ilk daha kullanışım. Şimdi şuradan ben 40 derecede yıkıyorum. 800 sıkma yapıyorum. Hızlı yıkama yaparsam şöyle bakın 28 oluyor ama ben yapmayayım. 38'e yıkasın. Başlatalım. Çamaşır makinesi böyle bunları yıkaya dursun. Biz de sizle gelin artık Adana odasına girmeden önce bir önce ütülerimizi halledelim. Ay anneciğim, ay sıcak sıcak. Sıcak anneciğim. <laughs> O olmaz. Olmaz. Ne anne? Bak senin yüzünden ütüyü yapamıyorum. Tamam bitti. Bitti. Şimdi şu böyle güzelce Adana odasına geçelim.
Bu fili koyacak yer bulamadım. O yüzden oraya astım. <laughs> Yanına da meşhur kedisini astım. Şöyle. Vallahi yapmaya çalıştım elimden geldiğince. Adayla birlikte bu kadar oldu. Camlarını daha yeni silmiştim. O yüzden camlarına hiç dokunmadım. İşte bu şekilde size şunu göstereyim. Oda turunda ben göstermiştim bunu, bebek odası turunda. Burada bir tane panomuz vardı. Hani Adanın resimleri vardı. Onu biz çift taraflı bantla yapıştırmıştık ve düştü. Böyle düşerken tabii yanına duvarın boyasını da aldı. Biz de buraya çerçeve asmayı düşündük. Hatta size çerçeveyi de göstereyim hemen. Ben şöyle bir çerçeve yaptım. Kendim yaptım. Resmi Pinterest'ten buldum. Yazılarını kendim yazdım. Artık elimden geldiğince işte. Bir de bunun iki boy küçüğü var. Onu da hemen şu aşağıdakine anca yeter zaten. Şöyle bakın, şurayı <laughs> kapatmak adına bunu böyle buraya takacağız. Buraya da küçüğünü takacağız. İdare edecek. Ben buraya sadece şu duvara... Dur anneciğim. <laughs> Geldi fare. <laughs> Sadece şu duvara şey düşünüyorum duvardan. Ama şimdi değil, daha zamanı var. O yüzden oraya şimdilik çerçeveyle idare edeceğiz. Değil mi anneciğim? Artık odanı istediğin gibi dağıtabilirsin. Değil mi? Hadi gel o zaman kapatalım mı videomuzu? Hadi gel videomuzu kapatalım ondan sonra. Hoşçakalın. <laughs> Ben odamı dağıtacağım. Beni rahat bırakın de. Hadi bay bay. Kapat. Kapat hadi kapat.